Lazım. Peki onun eğitimiyle ilgili planlarınız neler efendim? Türkiye'de bu çocuklar için merkezler açılıyor. Erkan Turan da Sabah Aktüel için araştırdı ve bizlere getirdi. Dilerseniz neler varmış bir bakalım.
Şaşırtan hali bulunup sıra dışı davranırlar. Ailelerse çoğu zaman onlara yaramaz deyip geçerler. Ancak aileler dikkat, çocuğunuz üstün zekalı olabilir.
Erken okumayı sökebiliyorlar, erken e, yazma, e, okuduğunu anlama, yorum yapma e, gibi kendini e, illaki belli eden bazı e, özellikleri gösteriyorlar.
Bugün süt mü içtiniz?
Evet.
Ekmek mi yediniz?
Evet.
Bugün peynir yediniz mi? Aa, dişlerinizi fırçaladınız mı? Ozan kalk ayağa. Ayağa kalk, dans et. Ayağa kalk ve dans etmeye başla.
Bunu ilk önce böyle tornavidayla sağa sola yaptım şöyle.
Hı hı.
Ondan sonra ucunu böyle sivri yaptım. Şöyle
Gösterebilir misin bize şöyle? Kameramıza doğru gösterir misin?
şöyle böyle.
Neler yaptın? Şöyle, şöyle tutup gösterelim mi?
Hı?
Şöyle tutup gösterirsen kameraya. Nedir bu şimdi? Ne oldu?
Havuç.
Havuç mu oldu? Sonra nasıl olacak? Boyayacak mısınız?
Evet.
Ne rengi boyayacaksın?
Turuncu.
Hı, sonra ne olacak bu havuçlar?
Bak şu evi görüyorsunuz ya.
Evet.
İşte o, oraya ekleyeceğiz.
Kedileri seviyor musun?
Evet.
Kediler ne yapıyor? Nasıl bağırıyor?
Miyav, miyav, miyav.
Good morning, good morning. Everybody, everybody, good morning. Good morning.
Ortalamanın üstünde yetenek düzeyi, yüksek düzeyde görev sorumluluğu, yaratıcılık ve motivasyon. Bunlar üstün zekalı çocukların başlıca özellikleri.
Ütü masası heykeli ol. Ütü masası ol. Çok güzel bir ütü masası. Bundan ben ütüleyebilirim.
Kendi ders alanımın dışında da zorladıkları sorular oluyor. Özellikle e, konumun e, içerisinde çok çelişkili sorularla bize geliyorlar. E, aldığımız cevaplar e, hani yaş ortalamalarının çok üstünde cevaplar, çok akıllıca, çok detay üzerine olan cevaplar oluyor.
Bugün dışarıda güneş var. Akşama belki kar yağar. Kar yağar mı?
Hayır. Hayır.
Nerede belki?
Elena Smith e, en genç Güzin abla olarak nitelendiriliyor. E, radyo programlarına çıkıp sunduğu programlarla e, yetişkinlere sordukları her konularla ilgili farklı ve e, olgun cevaplar vermesiyle hani bu kategoriye girmiş. E, Kim Un-young e, dört yaşında üniversiteye girip Amerika'dan burs kazanmış ve e, sürekli Koreli olup e, gidip gelip Kore arasında Amerika'da e, doktorasını tamamlamış biri. E, Aleta Andre'ya baktığımız zaman e, en yeni ve en son e, üstün olarak tanımlanan bir çocuk. iki yaşında e, resim yapmaya ve sergiler açmaya başlamış. Gördüğünüz gibi farklı alanlarla ilgili kendilerini gösteren özellikleri e, olabiliyor.
Üstün ve potansiyelli çocuklar için e, ülkemizde bir girişim, e, anaokulundan bir girişim yapmak amacıyla kuruldu. E, senelerdir üstün ve potansiyelli çocuklar ile çalışıyorum. on bir yıllık bir e, anaokulu geçmişim var. Bu bilgi ve birikimlerimi bu alanda açığı görerek değerlendirmek istedim. Eğer anaokulunda e, eğitilebildiklerinde ileriye liderler, bilim adamları ve iş adamları, iş kadınları yetiştirilebilecek bir potansiyel sağlamak için e, altyapıyı oluşturduk.
You have to show me some colors, okay? Blue. Nerede? Where is the blue?
Zor oldu mu?
Evet.
Hı, zor oldu. Başka neler yaptın sen?
Kedi yaptı.
Onlar yaşıtlarına göre daha gelişmiş oyunlarla ilgilenir ve genellikle eğitim alanında yaşıtlarından daha ileridedirler.
George Smith e, on iki yaşında Nobel ödülüne e, aday olmuş.
Burnunu ver ver bana. Kim burnunu veriyor?
Üstün zekalı çocukların özel eğitimleri bu çocukları mutlu etmek, her yaştan onların üstün beyin, öğrenme ve yaratma gücünden yararlanmak için önemlidir.
Kendi oyuncağını yaratıyor. Ee, biz de e, ahşap tasarım olarak hani bunu e, çocuklara, yetişkinlere aşılamak istiyoruz. Çünkü üretmek güzeldir. Yani çocukken de, büyükken de.
Üstün zekalı çocukların eğitimi için özel önlemler alınmadığında bir takım sakıncalar ortaya çıkıyor. Akla ilk gelense üstün yeteneklerinin eriyip gitmesi. Türkiye'de de son yıllarda üstün zekalılara yönelik merkezlerin açıldığı görülüyor.
Şimdi çocuklarımız e, bu tür imkanları bulamadıklarında bulundukları e, normal e, müfredatta mutsuz olmakta. E, gittikleri okullarda sorunlar çıkarmakta. Hatta e, çoğu zaman öğretmenleri tarafından anlaşılmamakta bu çocuklar. E, ya sorunlu, işte ya hareketli, ya içine kapanık e, gibi e, sözel ifadeler kullanarak e, çocuklar bir şekilde soyutlanmakta diğer arkadaşlarından. Aslında çocuğun bireysel e, olarak farklılığının farkına varılsa e, çok daha iyi çalışmalar yapılabilecek ve o çocuk kazandırılabilecek.
Pam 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 pam. Çekiç. Çekiç o. Çok güzel çekiçler görüyorum. Oo. Bakar mısınız şu çekici, çok sivri bir uçlu bir çekiç. Harika.
Üstün potansiyelli çocuklar bilim, sanat, spor alanlarında yeteneklerine göre eğitiliyorlar.
Merakları, soyut düşünebilmeleri, e, geniş hayal güçleri vardır. Onlara doyurucu bilgiler vermek, e, doğru bilgiler vermek, e, hem eğitimsel açıdan doyurucu olabilmek hem rehberlik açısından onların ihtiyaçlarını giderebilmek, e, bireysel farklılıklarına göre yeteneklerini belirleyebilmek. E, sadece I Q'sunun yüksek olması yeterli değil, yaratıcılığının ne boyutta olduğunu tespit edebilmek e, ve yeteneklerine göre yönlendirebilmek, hayatta seçecekleri dalı onlara öğretebilmek temel amaçlar.
Arma, where is the color? Mm, no, another one. Green. Green. Wow, very good.
Yabancı dili daha bebek denecek yaşta öğreniyorlar. İngilizce, İspanyolca, Rusça, Fransızca konuşuyorlar.
Hani yabancı dil şu an onlar için çok açık oldukları bir durum. Her verdiğinizi, her üç dil bile birden öğrenseler her dili farklı materyallerle tanıyıp farklı alanlarda kabul ediyorlar.
Baş parmağım.
Yer, hangi hayvanlar havuç yer?
Tavşanlar.
Sen yer misin?
Zaten bir tavş yok ki. Ben kedi yapmayı çok sevdim.
Sen de mi çok seviyorsun havucu?
Evet.
Havucu nasıl yiyorsun? Kısacası geleceğin dahileri yetişiyor.
Çok güzel görüntülerdi. Sevgili seyirciler, örümcekler müzik dünyasının da hizmetinde. Ağ kurmak için örümceklerin vücutlarında ürettikleri ipeksi ipliklerden keman yayı yapıldı efendim.
Esnek ve çelikten sağlam iplere gerek duyulan tıptan mühendisliğe birçok alanda kullanılan örümcek ipeği müzik sektöründe de yerini alıyor. Japon araştırmacılar altın örümceklerin ağ kurmak için ürettikleri ipeksi iplikleri işleyerek keman yayı oluşturdu. Bir yay teli elde etmek için çapı bir milimetrenin binde birinden daha ince olan örümcek iplerinden beş bin kadarı bir araya getirildi.
These fibers are still too long for a violin, so the final stage of the production process is to cut them down to the right length.
Örümcek ipeğinin birleşme sırasında arada boşluk bırakmayan yapısının tele dayanıklılık, enstrümandan çıkan sese ise farklı bir ton kattığı belirtiliyor.
However, unsophisticated equipment is needed here. A ruler and a pair of scissors are fine. The string maker will measure out sixty centimeters from each bundle.
Altın rengi ve sağlamlığıyla ünlü bu ağları yalnızca dişi örümcekler üretiyor. Örümcek